Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Karadeniz turumuz hız kesmeden devam ediyor ve bugün sizlere Karadeniz'de güzel bir ilden, Rize'den sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektöründe de marka olmuş bir isme konuk olduk. Livadi Pansiyon ve Rafting firmasındayız. Yanımızda işletme sahiplerimizden Neriman Hanım bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Neriman Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için öncelikle.
Biz teşekkür ederiz.
Sektörünüze ve hizmetlerinize değinmeden önce de ben sizlere ekran başındaki izleyicilerimize tanıtmak adına sormak istiyorum. Neriman Hanım kimdir ve bu sektöre girişiniz nasıl oldu?
Neriman Önçırak Yanoğlu.
Burası bir aile şirketi.
Bu orası bir aile şirketi. Yani ev olarak başladık önce inşaatımıza, sonra pansiyona çevirdik. Daha sonra işte bungalovları yaptık. O şekilde devam ettik. Turist yoğunluğundan dolayı arttırdık, çoğalttık yani odaları.
Hem pansiyon hem kafe hem de rafting hizmetimiz var bizim burada. Öncelikle ben pansiyondan bahsetmek istiyorum. Kaç tane odamız var? Odalarımızın özellikleri nelerdir?
Odalar, 50 odamız var. Odaların içinde banyolu, bungalovlar var aynı şekilde. Öyle.
Bir otel odasında ne olması gerekiyorsa aslında orada var.
Evet, hepsi var, hepsi var, aynen.
50 tane de odamız var toplamda.
Hı hı.
Peki kafe olarak ne tür hizmetler sunuyoruz?
Kafe olarak kahvaltı veriyoruz. Akşam yemeği isteyen için akşam yemeğini de önceden yapan için yapıyoruz, veriyoruz.
Hı hı.
<laughs> Öyle.
Daha çok tur şirketleriyle çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, tur şirketlerine daha çok hizmet veriyoruz. Böyle.
Hem onların konaklama ihtiyacını hem de yemek ihtiyacını burada gideriyoruz.
Evet.
Raftingle ilgili de Suat Bey'den, kardeşiniz Suat Bey'den tabii ki bilgileri alacağız. Peki siz burada hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Neriman Hanım?
Öncelik temizlik, hijyen yani. Ondan sonra kaliteli hizmet vermeye çalışıyoruz.
Genelde turistler geliyor değil mi? Nerelerden gelen misafirlerimiz var?
Evet, evet. Yani Türkiye'nin her tarafından gelen oluyor. Daha çok tur anlaşmamız var. Turlar geliyor işte. Onlara hizmet veriyoruz. Yani şu an için ancak yetebiliyoruz onlara. Çünkü bayağı kalabalık, yoğunuz o şekilde.
Hem yurt içinden hem de yurt dışından gelen misafirlerimiz var diyebiliriz o zaman.
Evet, oluyor, oluyor. Evet. Geçen sene mesela Arap turistler çok gelmişti. Arapları çok ağırladık. Öyle yani.
Sezon nedir peki burada?
Sezon
Hangi aylar arasında daha çok yoğunluğunuz var?
Temmuz, Ağustos daha çok Yoğunluk o aralar çok. Evet.
Yaz aylarında daha çok turistlerimiz burayı tercih ediyorlar.
Hı hı. 2 ay çok yoğun oluyor burası.
Hı hı.
Hı hı. 2 ay, 3 ay.
Peki sektöre girerken neler hedeflemiştiniz? Öncelikle burada otelden pansiyonla başlamıştık. Daha sonra da kafeyi de koyduk, rafting'i de koyduk.
Hı hı.
Neler hedeflemiştiniz sektöre girerken?
Neler hedeflemiştik? Valla öncelik kardeşim, tek başıma değildim ben. Kemal kardeşimle birlikte bu işe kalkıştık. İşte hedef daha çok onun hedefleri vardı. Ben de ona yardımcı olduk. O kadar yani.
Zaten böyle bir açık vardı konaklama konusunda.
Ha, açık işte, konaklama işte ihtiyacı çok olduğundan dedi kardeşim hani böyle bir işe girişelim dedi. Ben de okeyledim yani, tamam dedim. O şekilde devam ettik bu arada.
2, 3 kardeşiz değil mi biz burada?
Üç kardeşiz.
3 kardeş el ele verdik. Öncelikle konaklama sektörü, daha sonra da kafe sektörü.
Evet, evet.
Peki kafeden bahsetmek istiyorum ben biraz. Ne tür yemekler yapıyoruz mesela akşam yemeklerinde?
Daha yeni açtığımız için hiç yapmadım.
Hı hı.
Ama yapmayı düşündüğüm yemekler melemen, Laz böreği. Yanına da artık çorba mı olur bilmiyorum. O tür şeyler düşünüyorum.
Hı hı. Daha çok Karadeniz yöresine ait yemekler.
Lahana sarması, evet, o şekil düşünüyorum.
Peki ilerleyen günlerde ne tür projeleriniz var? Nerelerde göreceğiz sizleri?
Vallahi bilmiyorum artık şu an için bir şey düşünemiyorum da kardeşim artık ne derse ben onun yanındayım.
Hı hı.
Ne şey yaparsa o şekil.
Belki de konaklama sektöründe yine büyümeye devam edeceğiz değil mi? Çünkü büyük bir açık var burada.
Vallahi
Turistler de akın akın geliyor.
büyümeden çok yaptığımız işi hakkıyla tam yapmayı düşünüyoruz. Hedefimiz kaliteli bir iş yapmayı düşünüyoruz.
Kaliteden ödün vermeden
Tek hedefimiz o yani.
başarılar dileriz bu konuda da sizlere. Neriman Hanım, son olarak buradan peki izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Teşekkür ederim. Bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Devamını dileriz. Bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz Neriman Hanım.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Bizler de başarılarınızın devamını dileriz.
Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, Rize'de Fırtına Deresi denildiği zaman akla rafting gelir. Biz de Livadi Rafting'le Suat Bey'le bir sohbet gerçekleştireceğiz. Bakalım bizlere raftingle ilgili neler aktaracak. Merhabalar Suat Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Şu an Fırtına Deresi'nin kenarındayız ve raftingle ilgili sizden bilgiler almak istiyorum.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Kaç kişiyle yapılıyor? Nasıl bir keyiftir? Bize anlatır mısınız?
Adrenalin yüksek bir spor. İki kişiyle başlayabiliyoruz. 7 kişiye kadar, 8 kişiye kadar botlarımız alabiliyoruz.
Nisan'da başlıyoruz sezona. Ta ki Eylül'ün sonuna kadar devam ediyor. Adrenalin en yüksek zamanlar Nisan, Mayıs, Haziran. Hani suyun daha kar suyundan erimeye başladığı zamanlardan gelen bir suyun yüksek olmasından dolayı adrenalin yüksek oluyor. Yaz aylarında iyi oluyor ama suyumuz düştüğü için pek olmuyor. Yani bütün yani Türkiye'deki insanlardan gelen turistler şu anda Araplar yoğunlukta. Araplar yoğunlukta oldu. Yani turist açısından iyi geçiriyoruz. Sevilen bir spor. Yani yeni yeni hani başlayan şu an pek şey var. Çok istekli bir spor.
Revaçta bir spor değil mi?
Spor olduğu için yani herkes yapması gereken bir spor bence.
Peki Rize'de sadece Fırtına Deresi'nde mi yapılıyor bu spor?
Hani Fırtına Deresi'nde birkaç deremiz daha var ama en revaçta olan deremiz burası. Yani Fırtına Deresi.
Peki kampanyalar düzenliyor musunuz?
Kampanyalar düzenliyoruz. Konaklamamız da olduğu için kalan müşterilerimize daha bir uygun fiyata verebiliyoruz.
Peki güvenlik için ne tür önlemler alıyorsunuz binerken?
Güvenliğimize can yeleğimiz var, kaskımız var. Tehlikeli yerlerde kaptanımızın verdiği şeyler var biraz. Dikkatli olmamız gereken botun içine daha şeyimiz oluyor. Düşme riski hiç yok. İnsan yani müşterilerimiz de ondan korkuyor. Düşer miyiz acaba su büyük diye ama bir riski yok yani düşme açısından.
Güzel, eğlenceli bir aktivite, spor gerçekleştirebiliyoruz buradan.
Evet. Evet.
Peki son olarak izleyicilerimize rafting ile ilgili neler aktarmak istersiniz?
Yani son olarak ben bu sporun eğitmeni olarak herkesin yani Karadeniz'e gelen herkesin rafting yapmadan gitmesini istemem yani. Yapması gereken bir spor.
Evet, siz de zaten Fırtına Deresi kenarında Livadi Rafting olarak buradasınız. Gelmek isteyen müşterilerimize, misafirlerimize her an yardımcı olabilirsiniz.
Evet. Evet, her an yardımcı olabilir.
Çok teşekkür ederim Suat Bey.
Ben
Bizler başarılarınızın devamını diliyoruz. Başka bir programda görüşmek üzere diyelim.
teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün sizler için durağımız Karadeniz'de Rize'ydi ve Rize'de de sektörünün marka olmuş bir isimden sizlere seslendik. Buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.